Açık kalp ameliyatı oldum. Açık kalp ameliyatından sonra bu kalp kapağında kaçırmalar başladı. Ondan sonra tedaviye başladım. En son tedavi burada İstanbul'a 2 sefer geldim. Burada da tedavi oldum ama fayda görmedim. En son çocuklarımın sayesinde Ömer Hoca'yı keşfettim.
Bir ay önce mitraclip işlemi yaptığımız hasta bugün kontrole geldi. Hem kontrolünde hem de ekokardiyografik kontrolünde her şeyin çok iyi olduğunu gördük. Hastamızın böyle yüzü gülerek bize bu şekilde gelmesi açıkçası bizi çok sevindirdi. Çünkü bu hastamızın çok uzun bir öyküsü var. Yaklaşık 6 aydadır. Her hafta neredeyse haftanın 2-3 günü hastaneye gitmek zorunda kalıyormuş. Hatta son 3 aydır da sürekli hastanede yatarak tedavi etmek zorunda kalmış
Çok şükür bugün Ömer Hoca sayesinde çok sağlıklıyım. Çalışı durumum da çok iyi. Ömer Hoca'ya çok şükür, çok şükür Ömer Hoca'ya da geldim. O da çocuklarım sayesinde. Daha önce de kızım Ömer Hoca'nın yanında ameliyat olduğu için o sayede zaten Ömer Hoca'yı keşfettim. Ve ameliyat oldum. Şu anda kalp kapağındaki mandal takıldı. Bir aydır yani şu anda sağlığım iyi yani.
bu hasta için. Biz de bu değerlendirme sonrası hastamızın aslında bir tedavi yöntemi olduğunu ve bunu hasta yakınlarıyla anlattık. Mitraclip işlemine karar verdikten sonra hastamızı kendi hastanemize kabul ettik ve burada yaklaşık bir hafta tedavi ettik. Belli bir aşamaya geldikten sonra da mitraclip işlemini yaptık ve işlemden sonra da yaklaşık 4-5 gün takip ettikten sonra hastamızı şifa ile göndermiştik. Bugün de ilk kontrole geldi.
Bütün şu anda Global Hastanesi'nde çalışan kardiyoloji doktorlarıma hepsine saygı ve sevgilerimi sunuyorum. Hepsinde Allah razı olsun. Hepsine çok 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 teşekkür ediyorum.